Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için kooperatiflerde denetim konusunda videolar çekmekteyiz. Malumunuz olduğu üzere bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda iki bin yirmi bir yılında önemli sayılan değişiklikler yapılmıştır. Bu değişikliklerin uygulamasıyla ilgili olarak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından bir Şubat iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede kooperatiflerin denetiminde uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmelik düzenlemesi yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu düzenlemelerden hareketle çekmeye başlamış olduğumuz videolardan bugünkünün konusu kooperatifte dış denetçi olarak atanacak kimseler ve dış denetçi olarak atanacak kimselerde aranan nitelikler konusunda olacaktır. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak, kooperatif dış denetçilerin nitelikleri ve eğitimleri. bin yüz altmış üç sayılı kanun değişiklikleri. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda değişiklikler yapan yedi bin üç yüz otuz dokuz sayılı kanun yirmi bir on iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Anılan kanun ile bin yüz altmış üç sayılı kanunun denetçi seçimine ilişkin altmış beşinci, altmış beşinci maddesi ile dış denetçi başlıklı altmış dokuzuncu maddelerinde çok önemli değişiklikler yapılmıştır. Anılan değişikliklerden hareketle Ticaret Bakanlığı tarafından bir Şubat iki bin yirmi iki tarih ve otuz bir bin yedi yüz otuz yedi sayılı resmi gazetede kooperatif ve üst kuruluşların denetimine dair yönetmelik yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu yönetmelik hükümlerinden hareketle dış denetim yapabilecek kimseler aşağıdaki gibidir. bin yüz altmış üç sayılı kanunun altmış beşinci maddesinde dış denetim yapabilecek kimseler belirlenmiştir. Buna göre kooperatiflerde dış denetim yapma yetkisi aşağıdaki kişilere verilmiştir. bir. Kamu Gözetimi Muhasebe Denetim Standartları Kurumu K G K'dan yetki almış bağımsız denetçiler. iki. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun çerçevesinde ruhsat almış olan S M M ve Y M M'ler. üç. İlgili bakanlıklarca yetki verilen merkez birlikleri veya üst birliğe bağlı denetçiler. Denetçilerin nitelikleri. Dış denetim yapacak denetçilerin nitelikleri yönetmeliğin on altıncı maddesinde belirlenmiştir. Buna göre denetçilerin nitelikleri aynen aşağıdaki gibidir. bir. Türk vatandaşı olmak ve medeni hakları kullanma ehliyetine sahip bulunmak. iki. Kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak.
üç. Devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından ya da bin yüz altmış üç sayılı kanun hükümlerine göre mahkum olmamış olmak. dört. Kamu Gözetimi Muhasebe Denetim Standartları Kurumu tarafından yetkilendiren bağımsız denetçiler hariç olmak üzere dış denetçi eğitimini tamamlamış olmak. beş. Görevi süresince dış denetim işlemleri dışında kendisi veya başkası namına bizzat veya dolaylı olarak kooperatifle kooperatif konusuna giren bir ticari muamelede bulunmamak. altı. Kooperatif ile ortaklık ilişkisi bulunmamak. yedi. Son beş yıl içinde gerçekleştirdikleri kooperatif dış denetimlerinde bu yönetmelik hükümlerine göre üç seferden fazla aykırı davranışlarda bulunmamış olmak. sekiz. Görevi süresince dış denetçiler ve bunların boşanmış olsalar dahi eşleriyle üçüncü dereceye kadar üçüncü derece dahil kan ve kayın ısımları veya dış denetçi tarafından denetlenen kooperatif veya denetlenen kooperatif ile ilgili olanlarla doğrudan veya dolaylı olarak menfaat, ortaklık, kilit yönetici sıfatıyla iş, olağan ekonomik ilişkiler dışında borç veya alacak ilişkilerine girmemiş olmak. dokuz. Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu tarafından bağımsız denetçi olarak yetkilendirilmişse faaliyet izinlerinin iptal edilmemiş veya askıya alınmamış olması ya da bağımsız denetim resmi sicilinde gayri faal olarak gösterilmemiş olması şarttır. Denetçilerin eğitimleri. Dış denetçinin eğitimi. Madde on yedi. Kamu Gözetimi Muhasebe Denetim Standartları Kurumu tarafından yetkilendirilen bağımsız denetçiler hariç olmak üzere bu yönetmelik kapsamında dış denetim yapacak dış denetçilere bakanlık veya bakanlık tarafından yetkilendirilmiş olan kamu kurum ve kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları veya üniversitelerce eğitim verilir. Eğitim programı tamamlayanlara katılım belgesi verilir. Katılım belgesinin geçerlilik süresi beş yıldır. Bu sürenin sonunda dış denetçilerin yenileme eğitimi alarak katılım belgelerini yenilemeleri şarttır. Dış denetçi eğitimine ve yenileme eğitimine ilişkin usul ve esaslar bakanlıkça belirlenir. Diğer hususlar. Dış denetçi görevini yürütürken bu yönetmelik hükümlerine ve ilgili mevzuat hükümlerine aykırı hareket edemez. Ayrıca dış denetçinin yönetmeliğin otuz sekizinci ve otuz dokuzuncu maddelerinde uygun denetim raporu hazırlaması, süresi içinde bu raporu tamamlaması ve hazırladığı raporu usulüne uygun olarak sunması gerekir.
Dış denetçi ile denetim yapılacak kooperatif arasında denetçinin tarafsızlığını ortadan kaldıran bir nedenin varlığı halinde denetçi bu kooperatifte denetim yapamaz. Raporların teslim süresi. Dış denetim raporu hesap döneminin sonundan itibaren en geç üç ay içerisinde hazırlanarak genel kurula sunulmak üzere yönetim kuruluna teslim edilir. Ancak her halde dış denetim raporları denetimi yapılan kooperatifin genel kurul toplantısı yapmasını engellemeyecek şekilde sunulmak zorundadır. Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda denetime ilişkin yapılan değişikliklerden hareketle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan Kooperatiflerde Dış Denetim hakkındaki yönetmelik bir Şubat iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Anılan yönetmelikten hareketle kooperatifte yapılacak olan dış denetimlerde dış denetim atamalarına ilişkin usul ve esaslar hakkında bir süredir sizler için videolar çekmekteyiz. Bugünkü videomuzun konusu dış denetçi olarak atanacak kişilerde aranacak olan nitelikler ve dış denetçilerin eğitimleriyle rapor yazma sürelerine ilişkin düzenlemeler konusunda video çekmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.